Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere nadide ilçemiz Bakırköy İstanbul'dan sesleniyoruz. Muhteşem bir lezzet durağına konuk olduk. Yücel Köfte ve Yemek Salonu. Mekanın sahibi Sayın Muzaffer Elik ile birlikteyiz. Bakalım bu muhteşem ürün yelpazeleri ve kuruluşu hakkında bize hangi bilgiler aktaracak? Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Muzaffer Bey, hani derler ya anlatılmaz yaşanır mekanlar vardır.
Evet,
İşte bu güzel adreste lezzetin adresi olarak bizlere sunulmuş.
evet.
Tek bir cümle geliyor aklıma, iyi ki varsınız diyorum.
Teşekkür ederim. Siz de iyi ki varsınız.
Uzun yıllar gerçekten çocuk denecek yaşta başlayan bu sevdanın 1997 yılında bizlerle buluşması ve geçen 20 yıllık süreçte asla lezzetten ödün vermeden yine devamı. Ve ben bu keyifli kuruluş hikayesini tabii ki de yaratıcısından dinlemek istiyorum.
Evet.
Diyorum ki Yücel Köfte ve Yemek Salonu nasıl doğdu?
Yücel Köfte ve Yemek Salonu 1985'te çocuk yaşlarda sizin de söylediğiniz gibi Bakırköy'de çıraklıktan başlayarak devam etti. Ustalık, kalfalık derken sonunda Rabbim nasip etti bize de mekan sahibi olduk. 1997 yılından beri burada hizmet veriyoruz. Ağırlıklı olarak AVM'lerle, esnaflarla çalışıyoruz. Her gün 15 çeşit sulu sıcak yemek ve ızgara çeşitlerimiz, tatlı çeşitlerimiz, çorbalarımız ve her gün değişerek 5 tane standart yemek, 10 tanesi her gün değişerek çıkıyor.
Sulu çorbalarımız. <laughs>
Malzemeleri, her şeyi kendim alıyorum. Elimin değmediği hiçbir yemek yok. Dolayısıyla müşterilerimiz de teveccühlerini gösteriyorlar. Dostlarımız sağ olsunlar. Bugünlere kadar geldik. Böyle devam ediyoruz.
Süpersiniz. Gözlerinizden bu işi o kadar çok sevdiğiniz okunuyor ki diliyorum ki bu ışıltı nice 20 yıllar boyu bizlerle olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz çalışanlar genelde sizin de vurguladığınız gibi gerek esnaflar gerek AVM'lerin müşteri olarak yoğunluğunu oluşturduğu keyifli bir mekandayız şu anda.
Evet.
Anne eli değmiş yemeklere gerçekten çok çok hasretiz ama bu hasreti sizler sayesinde giderdiğimiz için yine bir teşekkür ediyorum sizlere.
Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Burada peki kaçla kaç arası hizmet veriyorsunuz?
Sabah 7.30'da açıyoruz. Akşam 19.30'a kadar buradayız. 5'ten sonra daha çok ızgara, alakart çalışıyoruz. Ama 5'e kadar sıcak sulu yemeklerimiz her zaman var. Sabah kahvaltımız var yine Çorba, menemen, kahvaltı tabağı gibi. Yani evinizde ne istiyorsanız bizde de aynısını bulabiliyorsunuz.
Konukların eseri gibi. Süpersiniz. Konuk kapıdan içeriye girdi. Canım bugün menemen istiyor. Tabii hemen tazecik yapılıyor.
Kesinlikle eğer kendim mutfaktaysam kendi ellerimle yapıyorum.
Sucuklu yumurta derse gene. Süper.
Yani ne istenirse öyle diyelim.
O zaman <laughs> harika. Şimdi burada gerçekten saymaya kelimeler yetmez. 10, 16, 17 çeşit yani burada çünkü bir menü var.
Evet,
Onun dışında sizin de vurguladığınız gibi sıcak soğuk içecekler, tatlılar da sonunu oluşturuyor bu muhteşem sofranın.
evet, evet. Evet.
Ama burada değişmeyen tek şey kalite demek istiyorum izninizle ve bunu nasıl sağlıyorsunuz diye sormak istiyorum.
Kesinlikle öyle. Nasıl sağlıyoruz? Öncelikle bir prensibimiz var. Kendi yiyemeyeceğimiz hiçbir ürünü müşteriye sunmuyoruz biz. Yani manava gidip kendi ellerimle seçiyorum. Kasaba gidip kendi gözlerimle görüyorum, alıyorum. Dolayısıyla hiçbir şekilde kaliteden ödün vermeden az olsun, öz olsun ama herkes memnun olsun mantığıyla. Yani bu şekilde şey yapıyoruz.
Hizmet,
Dolayısıyla da bize teveccüh oluyor. Her zaman oluyor. O anlamda sıkıntı yok.
değil mi?
Aldığımız ürünler kesinlikle ve kesinlikle evimize aldığımızdan daha iyi olanlar diyebilirim. Bu anlamda bir şey.
Süpersin. Ben şunu alıyorum bu güzel cümlelerden. Kısaca diyorsun ki doğru malzeme, usta eller unutulmaz lezzetleri oluşturuyor.
Evet, şöyle de diyebiliriz ona. İşinizi doğru yaparsanız karşılığını mutlaka alıyorsunuz. Ben 20 yılda aldım çok şükür.
Süpersiniz. Burada gerçekten biraz evvel hepsinden teker teker yeme şansı yakaladık azar azar da olsa hani tabiri caizse gerçekten evimizde yediğimizin daha da iyisi bizlere sunuluyor. Yağından tuzuna, etinden bakliyatına ve diğer ürün yelpazelerine kadar.
Evet, evet.
Ve bunun için de gene teşekkür ediyoruz. 20 yıldır kaliteden ödün vermeden bu lezzeti bizlerle buluşturduğunuz için.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Peki burası aynı anda kaç konuğu ağırlayabiliyor efendim?
Teşekkür ederim. Şöyle söyleyeyim, 45 adet sandalyemiz var. Fakat yukarıda salonumuz da var. İstenirse yaz aylarında dışarıda. Yani 75 kişi falan ağırlayabiliyoruz.
Aynı anda bu da tabii ki
Aha. Ramazan aylarında 150'ye kadar çıkıyor bu iftar saatleri.
süpersiniz. Ben buradan o zaman ne yapıyorum? Bu bir ekip işi çünkü gerçekten usta, uzman bir kadronuz var biliyorum.
Var.
Buradan o görünmeyen kahramanların tümüne de diyorum ki emeklerinize, yüreklerinize sağlık olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Burada tabiri caizse yemek deyince akla gelen tüm çeşitler bizlere sunuluyor en iyi şekilde ve bu doğrultuda ileriye yönelik hedefler de büyük olmalı.
Kesinlikle. Evet.
Hedefler neler diyelim o zaman?
Hedef noktasında Şubeleşmeyi planlıyoruz. Ama zaman ne gösterir bize bilmiyoruz. Burada büyüdükçe de bir takım sorumluluklar daha da artıyor. Dolayısıyla bu sektörde de yetişmiş eleman sıkıntısı olması hasebiyle biraz daha sıkıntılı. Mevcut yerimizi nasıl güzelleştirebiliriz? Onun düşüncesi içerisindeyiz.
Süper sizin.
Daha çok öyle diyelim.
Burada Yücel Köfte Yemek YKY kısa adıyla gerçekten bizlerle buluştu.
Evet.
Bu YKY artık bir marka oldu. Tüm Bakırköylüler gerçekten biliyor ve civar ilçelerden gelerek bu güzel yemekleri yiyenler var biliyoruz. Bizler de yürekten diliyoruz ki tabii ki diğer tüm ilçelerde bizlerle olun. Ama adresimiz belli. Artık diyoruz ki burayı en güzel şekilde nice 20 yıllar boyu daim ettirmek galiba.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür
Ben gerçekten çok çok teşekkür etmek istiyorum.
ederim. Rica ederim.
97'ler, 2017'ler, 20 yıllık süreçte hep bizlerle olduğunuz için, hala ilk günkü heyecanla, ilk günkü keyifle bizlerle çalıştığınız için, her şeyin ötesinde gülen yüzünüz için sonsuz teşekkürler ediyoruz ve bu kalitenin nice yıllar boyu bizlerle olmasını dileyerek saygılar sunuyoruz efendim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür. Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Saygılar bizden. Teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Bakırköy, İstanbul'dan Yücel Köfte Yemek Salonu'na teşekkür ederek ayrılmadan önce diyoruz ki Bakırköy ve civarı zaten biliyor. Ama biz iddialı bir şekilde tüm İstanbulluları ve hatta yolu İstanbul'a düşenleri bir kez olsun bu muhteşem lezzet durağına davet ediyoruz. Söz Merkez Stüdyolarında.